Penguenler, soğuk iklimlerde yaşamaya adapte olmuş, uçma yetisi olmayan, kara ve deniz hayatını birleştiren kuşlardır. Dünya genelinde on sekiz farklı penguen türü bulunmaktadır ve bu türlerin büyük bir çoğunluğu Güney Yarımküre'de, özellikle Antarktika çevresinde yaşar. Ancak bazı türler daha ılıman bölgelerde, hatta ekvator yakınlarındaki Galapagos adalarında bile görülebilir. Penguenler, kara üzerinde hantal hareket eden ancak su altında oldukça çevik olan hayvanlardır. Suya girer girmez mükemmel birer yüzücüye dönüşürler ve saatte on beş ila yirmi kilometre hızla yüzebilirler. Vücutları soğuk sularda vücut ısısını koruyabilmelerini sağlayan yoğun bir yağ tabakası ve sık tüylerle kaplıdır. Ayrıca aerodinamik yapıları ve güçlü yüzgeç benzeri kanatları sayesinde suda hızla ilerleyebilirler. Beslenme alışkanlıkları açısından penguenlerin temel besin kaynağı balık, kril ve kalamardır. Su altında dalarak avlanırlar ve bir dalışta yüz metre derinliğe kadar inebilirler. Büyük gözleri, su altındaki avlarını net bir şekilde görebilmelerini sağlar. Penguenler sosyal hayvanlardır ve büyük koloniler halinde yaşarlar. Bu kolonilerde, özellikle kuluçka dönemlerinde sıkı bir işbirliği gözlemlenir. Dişi ve erkek penguenler kuluçka sürecini paylaşır, yumurtaların sıcak kalması için nöbetleşe otururlar. Ayrıca yavrularına uzun süre bakım sağlarlar. Penguenlerin ilginç yönlerinden biri de güçlü bir navigasyon yeteneğine sahip olmalarıdır. Denizlerde uzun mesafeler kat ederek besin arar ve kış mevsimi bittiğinde kuluçka bölgelerine geri dönerler. Hem karada hem de suda hayatlarını sürdürebilecek şekilde evrimleşmiş bu sevimli canlılar, birçok insanın dikkatini çeker ve çevre bilinciyle koruma çabalarına ilham kaynağı olurlar. Penguenler, soğuk ve zorlu doğa şartlarına rağmen hayatta kalma azmi ve sosyal yapılarıyla doğanın ne denli uyumlu bir ekosistem sunduğunu bizlere gösteriyor.